Ben bu yerde haneyim, aman yel vurmuş pervaneyim. Gidin söylen o yare, amanın derdinden divaneyim. Hallı kallı şeker.
Sevgili seyirciler, Bolvadin'deyiz Anadolu'nun Sesi programı olarak bugün. Bolvadin'de gerçekten 1992 yılında kurulan kooperatif çok güzel şeyler yapmış. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. Sınırlı sorumlu Bolvadin Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kurmuşlar. 92 yılında kurulan kooperatifin bugüne kadar güzel hizmetleri olmuş. Yanımızda şu andaki başkanımız var. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Başkanım sizi tanıyalım.
Ben İbrahim Çınar, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı.
Başkanım gerçekten bugün gezerken baktık ki kooperatifinizin çok güzel çalışmaları var. Gerek kooperatif yönetimi, gerek kooperatif yönetimi, gerek de çalışan arkadaşlar olarak burada Bolvadin bölgesine değil, çevre ilçelere de örnek olacak şeyler yapmışsınız. Kooperatifinizden bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi kooperatifimiz 1992 yılında kurulmuş. 97 yılına kadar bazı dallarda hizmet vermiş ama başarılı olamamış. 97 yılına gelindiğinde çiğ süt toplama ve pazarlama işini üstlenmiş. Bugüne kadar da başarılı bir şekilde gelinmiş. Bazı hizmetler de yapılmış. 2007 yılına gelindiğinde kooperatife geçmiş yönetimdeki arkadaşlar toprak tahlil laboratuvarı kazandırmışlar. Efendime söyleyeyim, <clears throat> bizim yaptığımız hizmetler bugün için yaptığımız hizmetler arasında en önemli diyebileceğimiz 97 yılından bugüne kadar süt toplama ve yem dağıtma hizmetleri taşeron sistemle yapılmaktaydı. Bu da kooperatifimize ağır bir maliyet arz etmekteydi. Biz buna yeni bir yapılandırma getirdik.
Evet.
Kendi <clears throat> imkanlarımız dahilinde kooperatifin bütçesine hiç dokunmadan gerek Akgıda süt pazarladığımız firmadan gerekse işte yeni aldığımız araçların bazı kampanyalarından faydalanarak kooperatifimize 3 tane yeni araç kazandırdık. 3 tane yeni sigortalı kanunlara Nizama uygun şekilde eleman tedarik ettik. Bu arada bu sistemde bizim aylık ortalama 5.000 lira gibi kooperatifin bünyesinde kalacak geçmiş taşeron sistemle yapılan hizmetleri biz kendi bünyemize vermeye başladığımızda kooperatifin üyelerinin kasasında 5.000 lira her ay bir girdi sağlamış olduk. Bu araçların ödemeleri, geri ödemeleri bittiği takdirde bu fark üreticilerimizin süt bedellerine yansıyacak, 3 kuruş fazla para almaları sağlanacaktır.
Artık bu araçlar da zaten borçları bittiği zaman sizin ana aracınız olacak. Kooperatifinizin araç filosunda hiç aracı yoktu. Araç filosuna da sahip olmuş oldu.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi kooperatifimiz kendi malı olacak bu araçlar. Üyelerimize hizmette daha kalite, efendim söyleyeyim, topladığımız sütlerde pazarda alnımızı açacak, kaliteli süt toplamış olacağız.
Araçlarınızı gördük. Son derece modern ve hijyenik yapıda yapılan araçlar. O zaman Bolvadin bölgesinin sütlerini topladığınızda, hijyen ortamında topladığınız bu sütler tüketici olan bizleri de şehir yerlerinde güvenilir bir şekilde Bolvadin sütünden üretilen ürünleri yememizi sağlayacak.
Aynen katılıyorum dediğinize, çünkü bu da bizim alnımızın akı olacak yani. Bizim sütümüz pazarda kabul gören bir itibar görecek sütümüz kaliteyi artırdığımız zaman. Yani bu da dolayısıyla hem insan sağlığı açısından hem milli servet açısından, yani en önemli olan insan sağlığı.
Evet.
İnsan sağlığı açısından bu kaliteye biz dikkat ettiğimiz sürece zaten verim, üretim de artacak.
Evet.
Yani üreticimizin verimi de artacak. Niye? Örnek vereyim, bir sütün kalitesine dikkat eden bir üretici hayvanı daha iyi randımanlı süt verecek, daha temiz bakımlı olacak, sağımı daha hijyenik olacak.
Evet.
Yani dolayısıyla da hayvanı daha fazla süt verir hale gelecek.
Başkanım, gerçekten hijyenik bir ortamda süt topladığınız için ve burada borsa vazifesi yapıp sütün değerinin düşmeden çiftçiye yansımasını sağladığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Tuncay Bey bir de her gün buradaki üyelerinizle yüz yüze olan bir arkadaşımız. Tuncay Bey'i tanıyalım hemen.
İsmim Tuncay Kökem. Bolvadin Merkez Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizde 1997 yılından bu yana hizmet vermekteyim.
Üyelerimize artı Bolvadin çiftçisine veyahut daha genişletecek olursak tüm köy ve kasabalarımızdan gelen çiftçilerimize elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce tüm hizmetler konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Efendim burada çiftçilerin kullanacağı ekipmanlar ve gübrelerle de ilgili onlara çok güzel faaliyetleriniz var. Neler yapıyorsunuz burada?
Evet. Şimdi burada çiftçilerimizin istekleri doğrultusunda genelde hareket ediyoruz. Kooperatifimiz hizmet dalı konusunda bahsedecek olursak sağım makineleri, yemler, pamuk küspesi, kepek, ezme, ezme makinesi, sulama ekipmanları, yağmurlama ekipmanları, bunların aynı zamanda bakım servisleri olmak üzere, sıvı gübreler de dahil olmak üzere çiftçilerimizin hizmeti konusunda, ihtiyaçları konusunda gereken ne varsa yapmaya çalışıyoruz.
Peki çiftçimizin ekipman harici buradan sizden faydalandığı danışmanlık hizmetleri de vardır. Takip hizmetleri de vardır.
Evet. Bu Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Programı kapsamında makine ekipman destekleri veya ekonomik yatırım gibi desteklemeler konusunda bölgemiz çiftçilerine gerek makine alımlarında gerekse tamir bakım modernizasyonlarıyla ilgili projelerin ön hazırlığı, takibi gibi hususlarda yardımcı olmaya çalışıyoruz birincisi. İkincisi sürekli ve daim yapmış olduğumuz çiftçi ve üyelerimizin süt desteklemelerini her ay takibini bizim kooperatifimiz kanalından bildirilmek suretiyle düzenli eksiksiz almaları, artı anaç hayvan desteklemelerini yıl sonunda bildirdiğimiz dilekçelerle yine bir eksiksiz şekilde kazanımları ve buzağı desteklemelerini almaları konusunda hizmetlerimizi yapıyoruz.
Efendim çok güzel bir ambleminiz var. Orada arı da görüyoruz biz. Arıcılıkla ilgili faaliyetleriniz de olacak herhalde.
Evet, önceki yönetimdeki arkadaşlarımızın başlatmış olduğu bir dal olan arıcılık faaliyeti. Bölgemiz bitki floryası açısından gezginci arıcıların uğrak merkezlerinden bir tanesidir. Artı yine bölgemizde bulunan azımsanmayacak şekilde arıcılarımız mevcuttur. Bunların hizmetleri konusunda ki araştırmalarımızda çevre illere malzeme konusunda gittikleri veya bulmada sıkıntı yaşadıklarını tespitimiz sonucunda bu arkadaşların gerek petek gerekse arı kovanları gibi veyahut arı yemleri vesaire ürünlerini tedarik açısından çalışmalarımız oluyor. Bu tipteki üreticilerimizi de mağdur etmemek için hizmetleri konusunda ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Efendim toprak tahlilini ne zamandan beri yapıyorsunuz?
2007 yılından beri yapıyoruz toprak tahlilini. Bolvadin'de Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyeleri dahil bütün çiftçilerimize hizmet vermekteyiz.
Ayrıca civar bölgelerimizde de Çay, Sultandağı, Akşehir gibi yerlerden de çiftçilerimize hizmet vermekteyiz bu konuda.
Evet, şimdi ziraat mühendisi var yanımızda. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ayşe İpek, Bolvadin Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde Toprak Laboratuvarı'nda ziraat mühendisi olarak çalışıyorum.
Efendim, toprak tahlilinin çiftçiye ne gibi faydası vardır?
Çiftçinin çok fazla gübre atmasını ve süregelen çok fazla gübre olaylarını kaldırıyor. Daha az maliyetle daha çok fazla ürün kazanmasını sağlıyor.
Şimdi toprak tahlili o zaman çiftçiye çok faydalı bir şey. Toprak tahlilinin isterse uygulamalı olarak çiftçimize nasıl yapılacağını gösterelim. İlk önce araziye geliyoruz. Bu arazide toprak tahlili yapacağımız yerde ne kadar toprak almamız lazım? Bunun derinliği ne olması lazım? Nasıl şekilde getirmemiz lazım?
Çiftçilerimizin çok fazla gübre atmalarını, topraklarındaki bitki besin elementlerinin varlığını öğrenerekten buna göre daha az gübre atmalarını, ceplerinden daha az para gitmesini sağlıyor. Ne kadar atması gerektiğini öğreniyor.
Efendim, şimdi böyle bir araziye geldik ve çiftçimiz diyor ki ben buradan nasıl toprak alacağım? Ne kadar toprak alacağım? Analiz için nasıl getireceğim?
Kitaplarda, literatürlerde 40 yerden zikzak şeklinde örnek alması gerektiği söylenir. Tüm araziyi temsil edecek kadar. Ama genelde çiftçilerimiz buna üşenirler. 10 ya da 15 yerden örnek almaları, kendi arazilerini temsil edecek kadar yapmaları yeterlidir bizim için.
Şimdi toprak tahlili yapacağımız araziye geldik. Elimizde küreğimiz var.
Evet. Tarlanın üst yüzeyini birazcık kürüyeceğiz. Organik maddesi.
Eğer çimen varsa onu tamamen yok edeceğiz, değil mi?
Evet. Onları alacağız. Yeterli bu kadar abi. Sonra V şeklinde
V şeklinde bu
birazcık daha batır abi sen. 30 santim bulmamız gerekiyor çünkü. Tamam.
30 santim, evet.
Kaldır.
Bu toprağı almıyoruz değil mi?
Hayır, bunu almıyoruz. Atıyoruz. Şimdi şuradan tekrar bir kürek batırıyorsun. Evet.
Evet.
Onun bir kısmını ya da tamamını şöyle yapalım. Onu bunun içine koyuyoruz. Bunu bu şekilde yapıyoruz ve tarlanın her yerinde ya zikzaklar şeklinde tarlayı temsil edecek şekilde yapıyoruz.
Yani bunu buradan aldıysak öbürkünü öbür taraftan, öbürkünü bu şekilde böyle zikzak.
Tarlanın ortasına girip, içeri girip, dışarı çıkıp bir şekilde yapıyoruz. Sonra bu toprağın içerisine koyduklarımızı karıştırıyoruz kovada.
Tamam, karıştıralım onları.
Taşlarını topraklarını ayırıyoruz.
Bir saniye, ben mikrofonu tutayım şöyle.
Taşını toprağını ayırıyoruz. Otu falan oluyor genelde bazen.
Evet.
Onları alıyoruz şöyle. Taşı yok bu tarlanın genelde.
Evet.
Sonra bunları paçal haline getirdikten sonra bize laboratuvara getirmesi için bu poşetlere 1 ya da 2 kilo, 1 kilo kadar bize getirmesi yeterli oluyor çünkü laboratuvarda. Toprağın ne kadar alındı derinliğini yazıyoruz. 30 santim.
Evet.
Toprağın nereden aldı mevkisini yazıyoruz.
Evet.
Kim aldı onu yazıyoruz.
Anladım.
Sonra poşetin içerisine koyup bana getiriyorlar. Çiftçilerimiz tarafından getirilen topraklar kurutulup hava kurusu ortamda kurutulup ve 2 mm'lik elekten elendikten sonra laboratuvarımızda işlemlere başlar.
Topraklarımızda ilk önce pH ve tuz analizi için başlarız. Bunun için de bünyemizi falan yaparız. Sonra kirecimizi ölçeriz. Sonra organik maddesini, fosforunu ve potasyumuna bakarız. Genelde çiftçilerimiz makro besin elementlerinin analizini isterler. Çünkü mikroyu genelde çok fazla önemsemiyorlar bu aralar. Çiftçilerimiz analiz yapmayı son zamanlarda daha çok gündeme geldi. Dekar başına 2,5 TL'lik bir yardımda bulunmaktadır. Ve bu da bizim toprak analizini çiftçilerimizin daha çok gündeme getirmesini sağlamıştır.
Bolvadin'de gözümüzün doyasıya kadar gördüğümüz yeşil bir alandayız. Burası yonca tarlası. Yonca tarlasında başka tarlalara kıyasla %30 daha fazla yoncaların daha iyi yetiştiğini görüyoruz. Sayın Başkanım, bu verimi nasıl elde ettiniz?
Şimdi bu verimi toprak tahlilinden, yani öneminden dolayı toprak tahlilinde bu arazinin toprağı tahlil oldu.
Evet.
Tahlil olduğundan dolayı bu ürüne gerekli gübreleme yapıldığından dolayı %30 bir verim artışı sağlandı burada.
Şimdi kooperatifin çok güzel bir faydası bu. Toprak tahlili kooperatifinizde yapıldığı için %30 tarlanın hangi değerlerdeki mineralleri eksikse o mineraller verilerek toprağın %30 verimi artırılmış oluyor.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi toprağın yapısına göre istenilen gübreleme yapılıyor. Toprak tahlili yapıldığı zaman toprak tahlili yapılmamış bir yoncada, işte biraz ileride var öyle bir yonca. Çok ölgün, efendime söyleyeyim, cılız, bu gibi neşeli veyahut da bu gibi boyda değil.
Evet.
Ve daha düşük. Efendime söyleyeyim, bu yoncanın işte protein açısından da yüksek olmasını sağlıyor.
Sadece boyu değil, besin değeri olarak da yükseldi.
Yani yoncanın kalitesini de yükseltiyor. Yani bunun yani neticesinde toprak tahlili yaparsak önden hatayı, arızayı tespit etmiş oluyoruz, tesis etmiş oluyoruz. Arızayı gübreleme raporuna göre gübreleme yapıldıktan sonra ekeceğimiz üründe ne lazımsa onlara göre kullanıyoruz. Artı maliyet %30, %40 gibi maliyetimiz de düşüyor. Yani atıyorum toprak tahlili yaptığın zaman bilmediğin bir gübreden dagara 30 kilo atacaksan toprak tahlili sonucu belki 10 kilo atacaksın o gübreden.
Anladım.
Hal böyle olunca işte maliyeti de yani sen diyor, o oranda maliyet de düşüyor.
İsrafını da bu şekilde önlemiş oluyor.
Yani toprağı işlerken yaptığın hizmetler asgariye düşüyor, yani işçilikler asgariye düşüyor. <clears throat> Gübre maliyetleri bayağı aşağı düşüyor. Ne kullanacağını biliyorsun. Tasarı kullanmıyorsun.
Tesadüfi bir gübreleme olmuyor dediğiniz gibi sonuçta da. Dolayısıyla da üreticinin cebine daha yüksek gelir elde etmiş oluyorsun.
Bir de sertifikalı herhalde bu yoncanın tohumu.
Aynen öyle. Sertifikalı tohumun da çok önemli var. Hani bak yoncayı görüyoruz. Hiç şey yok. Küs küs bir yabancı ot. Bu halbuki şimdi bu bahar mevsiminde yoncaların içinde bir sürü yabancı ot olur. İşte bu otlar bak ne güzel tertemiz berrak sırf yonca. Kaliteli bir yonca elde edeceğiz buradan şimdi. Proteini yüksek bir yonca elde edeceğiz. Kaliteli olacak.
Şu anda da Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz Başkan Yardımcısı İbrahim Ergün Bey ile beraberiz. Burada bir aile işletmesi olan et üretimi yapılan çiftlikleri var. Efendim çok geniş alanda hayvancılık yapıyoruz. Kaç tane hayvanımız var burada?
Burada 500 ile 700 arasında değişen hayvan mevcutlarımız bulunuyor. Güne göre giren, çıkan, kesime giden, yeni girenler karantinada olmasıyla 500-700 arasında devam etmekteyiz.
Efendim şimdi burada biz gördüğümüz kadarıyla siz kendiniz yarı açık besi hayvancılık yapıyorsunuz. Bunun ne gibi faydası oluyor?
Biz burada biraz kapasiteli hayvancılık yaptığımız için bunların bakımı biraz daha kolay oluyor. Yer açık besilerde. Kapalı besilerde bizim buralarda hayvanın gübrelerini atması çok sıkıntılı. İşçi maliyetleri açısından sıkıntılı olduğundan dolayı yer açık sistemi kullanıyoruz.
Efendim yem ihtiyacınızın, kaba yem ihtiyacınızın ne kadarını kendiniz karşılıyorsunuz?
Burada biz kendimiz çiftçilikle de uğraşmaktayız. Kaba yem ihtiyacımızın hemen hemen hepsini %100'e yakınını kendimiz tarlalarımızda karşılamaktayız.
Efendim peki sektörün en önemli problemleri nelerdir? Çünkü siz et üreticisiniz ve bayağı da çok sayıda hayvanınız var.
Bu sektörde son 3 senedir en büyük sıkıntılarında istikrarsız bir ortam oluşması Mehmet Bey. Hayvanın hangi gün ne para edeceği kimse tarafından bilinmiyor. Bu bizim en büyük sıkıntılarımızdan. Bugün 16 lira olan et yarın 14 liraya 13 liraya çok rahat düşebiliyor. Bu da besi dönemi uzun bir süreç olduğundan 12 ay gibi 16 ay gibi besi süreci eden arkadaşların ilk girdi maliyetleri yüksek olanların kestirdiği zaman düştüğü zaman çok büyük zararlara uğrayabiliyor. En büyük sıkıntılarımız bunlar.
Bolvadin sınırlı sorumlu Tarımsal Kalkınma Kooperatifinde sütün alımı çok hijyenik bir şekilde çeşitli testlerden geçerek yapılıyor. Soframıza gelecek olan süt buradaki kooperatifin üyelerinden toplanma tanklarıyla geldikten sonra yine burada gördüğümüz bazı işlemlere tabi tutularak Buradaki soğutma tanklarına alınıyor. Ama soğutma tankına girmeden önce gelen süt mutlaka testten geçirilmesi lazım. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yakup Günyayla. 9 yıldır burada görev yapıyorum.
Yakup Bey, buraya gelen işleri siz son derece hijyenik bir ortamda alıyorsunuz. Şimdi sütten bir örnek aldınız. Bu örnekte hangi testleri yapacağız?
İlk önce alkol testi yapalım. Alkol kesiyor olup olmadığına bakacağız.
Evet.
Bu konu çok hassas. Alkol ve süt oranının aynı olması gerekiyor.
Sütün içerisinde de alkol var o zaman, öyle mi?
Hayır. Süt saf. Ama alkolle karıştıracağız bunu.
Evet.
5 mililitre sütümüzü aldık.
Evet.
Cam bardağımıza koyuyoruz.
Evet.
5 mililitre de alkol alıyoruz.
Evet.
Hafif bir sallamayla birbirine iyice karışmasını sağlıyoruz.
Sağlıyor.
Evet. Şu anda gayet güzel.
Karıştı.
Evet. Şu anda iyi. Kriterlere uygun yani.
Şimdi kriterlere uygun olmasaydı karışmaz mıydı?
Karışmaz değil. Karışırdı ama şu görmüş olduğunuz küçük küçük kum taneleri var ya, bunlar daha çok olacaktı o zaman. Yani bir nevi oturacaktı süt. Alkolden ayrılacaktı.
Ha, o zaman buradaki kritere göre sütün sağlamlığını bu şekilde test ediyor.
Alkolle test ediyoruz, evet. Tamam, şu anda uygun.
Uygun. Şimdi sadece bu test yetiyor mu?
Hayır. İkinci bir testimiz refraktometre dediğimiz, yani dürbünle sütün içerisindeki kuru maddeye bakacağız. Yani su oranına. Suyun olup olmadığına.
Anladım. Yani burada gelen sütte su karışımı varsa bu da ortaya çıkacak bunun.
Yani çok az bir cüzi bir miktar kapatıyoruz ve ışığa doğru tutuyoruz.
Işığa doğru tutuyor.
Şu an onun üzerinde çok çok iyi.
Çok çok iyi.
Evet.
Peki su olduğu zaman bundan tespit edebiliyoruz değil mi?
Ederiz. Şöyle 9,5'tan aşağı olursa, kriterlerden aşağı olursa iyi olmuyor yani, su var içinde.
Evet. Su var içeride.
İşte olur 5 olur, 6 olur. Bu çok suludur.
Evet. Her gelen süte bunu uyguluyorsunuz değil mi?
Tabii ki mutlaka.
Şimdi bu testten geçti. Sütümüz bu testten geçtikten sonra bir de hayvanlarda antibiyotik kullanımından doğan süte geçen tehlikeler var. Onu da herhalde burada.
Evet, evet, o çok önemli. İnsan sağlığını etkileyebilecek antibiyotikleri önlemek amacıyla antibiyotik testi yapıyoruz bir de. Bu antibiyotik kitimiz, bu pipetimiz.
Evet.
Pipetle sütü çekiyoruz ve antibiyotik kitimizin içerisine enjekte ediyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra
Şu anda antibiyotik olup olmadığını buradaki özel cihazla göreceğiz.
sütümüzde antibiyotik yok.
Antibiyotik.
Evet.